Bugün bir harita mühendisi olarak bir imar planı geldiğimizde elimizde biz bunu nasıl okuyabiliriz? Hani basit bir şekilde, çok net detaylı girmeyeceğim. Tabii bir mimar olamam. Bunu biz de çizmiyoruz. Bizim görevimiz aslında bunları zemine aplike etmek, yani zemine oturtmak. Çizilen bu kağıt üzerindeki binaları oturtmak. Neyse, çok o işe girmeden bizim elimizde bir mimari projenin taranmışı varsa, bunlar normalde çok büyük, şöyle çarşaf halinde oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi her kare bir sayfaya denk geliyor. Biz burada genel olarak planı nasıl okuyabiliriz onu anlatacağım. Çok uzatmadan kısa kısa bir şekilde. Bunun taranmışı şöyle gelir. Sol taraftan sol tarafa yaklaştığımızda kat mülkiyet raporu tablosunu görürüz. Buradan binamızın kaç katlı olduğunu görürüz. Mesela zemin, birinci kat, ikinci kat ve üçüncü kat diye dört tane bağımsız bölümü varmış bunun. Yani biz buradan bu yapının dört katlı olduğunu görmüş oluyoruz. Birinci katının kullanım amacı bölümünde dükkan olduğunu, iki zemin katın pardon dükkan olduğunu, birinci, ikinci katın mesken olduğunu, üçüncü katın ise dubleks mesken olduğunu görüyoruz. Şurada net ve brüt alan. Şimdi net ve brüt alan arasındaki farktan biraz bahsedeyim size arkadaşlar. Bu brüt alan inşaat alanı demek. Net alan kullanabileceğiniz dairenin sahip olduğu alan. Yani bu brüt alan içerisinden asansör boşluğu falan onları da düşmeniz gerekiyor. Ve duvarları da düşmeniz gerekiyor. Bu alt kısımda işte ada parsel bilgisi yazar. Toplam inşaat alanı yazar. Taban alanı yazar. Kat sayısı yazar. İşte projeyi düzenleyen belediye, onaylayan belediye, düzenleyen mimar falan, onların imzaları var. Şimdi buradan geldiğimizde ilk yerleşim planıyla vaziyet planları var. 1 bölü 2000 ölçekli, 200 ölçekli. Şimdi zemin katımıza geldiğimizde şöyle sağa gittikçe her katın planı ayrı ayrı tabii ki. Zemin kat, birinci kat planı diye.
Zemin kat planına geldiğimizde şurada zaten kat alanı yazar. Bu brüt alan. Şöyle yaklaştığımızda dükkanın iç alanı, yani net alanı şöyle 69 metrekare olduğunu görüyoruz. Mesela birinci kata geldiğimizde burada salonun metrekaresi, holün, şöyle şu aradaki duvarlarda zaten evin yapısını gösteriyor. İşte mesela odanın 13 metrekare olduğu, banyo, tuvalet, işte banyonun metrekaresini falan da hepsini görebiliyorsunuz burada. Yani katların oturumuna, katların odalarının kaç metrekare olduğuna buradan bakabilirsiniz. Her odanın ne kadar olduğunu. Şöyle çatı katının planları ve çatının da planı olmak zorunda. Bu AA kesit, BB kesit. <clears throat> Şöyle batı, doğu, yani kuzey, güney, batı, doğu tarafların hepsini yandan nasıl göründüğünü de planda çiziliyor. Bunlardan 3 boyutlu yapı modeli oluşturuluyor tabii ki. Buradan doğu görünüşü ya da batı fark etmiyor. Şuradan binanın yüksekliğini, bu çatının başladığı yere kadar olan kısmı, binanın yüksekliğinin de kaç olduğunu, yani 16.85 metre olduğunu, yüksekliğini buradan da görüyorsunuz. Yani basit bir şekilde plan bu şekilde okunabilir.